Saçların dökülmüş dedi bir dost. Ya dedim gülümseyerek. Ah be can, bir de yüreğimden dökülenleri görsen. Hayatınızı paylaşacağınız insanları çok iyi seçin. Unutmayın ki insanın ucuzuna denk gelen bedelini çok pahalı ödüyor. Kalbi kırılmasın diye sustuklarımız kendini haklı sanıyor. Oyuncağın kırıldı diye üzülme çocuk. Büyüyünce kalbin paramparça olacak. Hiçbir şeyi kafasına takmayan insanlar gibi olamadık şu hayatta. Bizim kimseye gönül borcumuz yok. Yaşadığımız her mutluluğun bedelini fazlasıyla ödedik. Aman şunu kırmayayım, aman bunu kırmayayım derken kırılan hep biz olduk. Şimdi her şey yoluna girse bile ben o yolu artık aynı hevesle yürümem. Helalleşeceğim insanları sıraya koyacak olsam ilk sıraya kendimi koyardım. Çünkü en çok kendime haksızlık ettim. Bazen insanın aklında kendine sorduğu sadece tek bir soru oluyor. Gerçekten bunları mı hak ettim?